Şşş. Bu patlattığın kasadan mı çıktı? Sen bu kadar kısa sürede bu soygunu nasıl planladın Kerem? Söyle bakalım oğlum. Ha? Şimdi bak kız burada. Geldi buraya. Bıçakladı. Seni teşhis etmek için bekliyor. Anladın mı? Sen şimdi böyle delikanlılık yapıyorsun ya bana. Hani eyvallah konuşmuyorsun ya. Şu camın arkasından seni teşhis ettiği andan itibaren senin hayatın biter. Anlaşıldı mı? Duydun mu? Avukat. İşin raconunu biliyor. Mevzuyu ayık. Anladın mı? Yani kaçarın yok. Ben sana diyorum ki gel konuş. Mevzuyu küçültmüyorsun, daha da büyütüyorsun. Yardım edeyim sana. Konuş. Hadi oğlum konuş.
Kusura bakma geç kaldım. İyisin değil mi?
İyiyim. Ben de bekliyordum zaten.
Sorguda mı? Sabaha kadar sürebilir. İstersen sen evde bekle. Ben bir gelişme olursa haber veririm.
Yok hayır. Ne kadar sürerse sürsün bekleyeceğim. Onunla yüzleşmek istiyorum.
Peki.
Abi harbiden anlatacak bir şey yok.
Var ulan anlatacakların. Anlatacaklarım var. Ben sana yardımcı olayım diyorum oğlum. Senin nedir bu inadın?
Kaçtı abi o tren, kaçtı kaçtı. Bak, beş yıl önceye geri döndüm ben.
Serpil! Buz bitmiş, buz getir. Yarasın, hadi bakalım.
Yarasın sıhhatine Ömer'cim.
Hadi bakalım.
Sağ olasın Ömer.
Vay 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 vay. Hadi oğlum ne iş bunlar
Lan bana bak! Lan!
Lan. Lan.
Yürü lan yürü!
Sen kimsin lan benim kardeşlerimi evden kovuyorsun?
Bu adam mı senin arkadaşın? Bu adam mı senin kardeşin baba? Bunlar mı senin arkadaşların? Bu... Öyle mi? Her gün masana oturttuğun, cebindeki parayı son kuruşu kadar verdiğin bu adamlar mı senin kardeşlerin ha?
Kes lan zırlamayı. Para benim ev benim. Beğenmiyorsan s*** gidersin. Ömer. Hadi lan hadi.
Baba! Gidecekler bu evden. Yeter artık, yeter yaptım onu.
Gebertirim ulan seni. Gebertirim ulan.
Ben geldim sana. Eve geldim. Sen de bitiktin abi. Ha? Yoktun abi.
Nasılsın abi? Bir şey söyle be abi. Kerem bana bulaşma oğlum. Sen bak dalgana.
Ne oldu? Ne değişti? Aynı tas, aynı hamam. Her şey aynı yani. Bak yine giriyorum. O yüzden beni bırak, beni sal. Yaptıklarımın bedeli neyse tek tek ödeyeyim.
Abi. Abi bu Cemre Gür hala teşhis için bekliyor da. Bu sorgu devam edecekse onu eve falan gönder.
Beklesin, geliyorum.
Tamamdır.